Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda bir ütopya gibi duran ama aslında dehşet dolu bir distopya kitabı olan Cesur Yeni Dünya ile beraberim. Kitaptan bir alıntı yaparak başlamak istiyorum. Çünkü bu kısmın kitabı direkt özetlediğini ve en can alıcı kısmı olduğunu düşünüyorum. Kitapta ana karakterimiz John şöyle söylüyor. Ben keyif aramıyorum. Tanrı'yı istiyorum. Şiir istiyorum. Gerçek tehlike istiyorum. Özgürlük istiyorum. İyilik istiyorum. Günah istiyorum. Aslında dedi Mustafa Mond, siz mutsuz olma hakkını istiyorsunuz. Öyle olsun dedi vahşi meydan okurcasına. Mutsuz olma hakkını istiyorum. Bir dünya düşünün. Mutsuz olma hakkınız yok. Tamamen keyif alma üzerine kurulmuş bir dünya. Sadece mutlu olmak üzerine şartlandırıyorsunuz ve başka bir ihtimal yok. Yani acı çekemiyorsunuz, hasta olamıyorsunuz, yaşlanamıyorsunuz. Dünyadaki kötülüklerin, yani kötü olarak düşündüğünüz şeylerin hiçbirini yaşayamıyorsunuz. Bu yüzden bir ütopya kitabı olduğunu düşünebilirsiniz. Fakat insan makineleştiriyor. Yani hiçbir özelliğiniz yok, hiçbir acı çekebileceğiniz bir şey yok. Hiçbir şekilde aile bile yok, maneviyat yok. Kitap anlatımı bir kuluçka merkezine başlıyor. Bu merkezde yapay olarak insanlar üretiyor. Yapay olarak insanlar üretiyor derken yani yumurta ve sperm dışarıda birleştiriliyor. Ve burada e, şartlandırılarak büyütülüyorlar. Ve burada insanlar beş kategoriye ayırıyorlar ve birbirinin klonlarılar tamamen. Yani beş kategoride birbirinin klonlarılar. İlk insan grubu alfalar en zekiler ve en iyiler. Betalar içindeki beyaz yakalar yönetici kısım oluyor. Bunların çok parlak bir zekası yok ama yine yönetici kısımdalar. Yine iyiler. Neyse sonra gamalar var. Bunlar bir işte hizmetçi değil de işçiler falan diyebileceğimiz gruptalar. Sonrasında deltalar geliyor. Deltalardan sonra alkolle e, yetiştirilirken gelişimi duraksatılıyor ve beyin gelişimi, vücut gelişimi de duraksatılıyor. Bu yüzden bunlar en en yani bunlar en alt kademeler deltalar ve en en altın altı epsilonlar var. Bunlar okuma da yazma dahi öğrenemeyecek kadar gerizekalı, aptal ve salaklar. <laughs> Kötü oldum. Ve bunlar birbirinin klonları. Hiçbir fark, hiçbir kişilik özellikleri, vücut farklılıkları yok. Yani şu anki dünya sisteminde de bence insanlar bu şekilde ayrılıyorlar. Kitabımızdaki Ütopya'da bir direkt kast sistemi var. Hiçbir şekilde geçiş yapamazsınız. Yani alfalarla betalar arasında geçiş yapamıyorlar. Neyse. Ve herkes olduğu halden memnun. Yani deltalar mesela işkence çekmekten memnunlar. Çünkü o şekilde şartlandırılarak büyütüldüler. Şartlandırma dediklerimiz de şey yani Bokunovoskileştirme şekliyle şartlandırılıyorlar. Bokunovoskileştirme işlemi yapılıyor bunlara. Uyurlarken hipnomedya yapılıyor. Hipnomedya uyurken sürekli tekrar eden şarkılar söyleniyor. Mesela şey işte biz betayız, en iyiyiz, en mutluyuz, kimse beta dışında bir şey olmak istemez falan filan deyip böyle mutluluk sürekli şartlandırılarak büyütülüyor. Distopya'da maneviyata dair hiçbir şey yok. Aile sistemi, resim, sanat, müzik, sevgi, işte sevgililik, ilişkiler hiçbiri yok. Tamamen insanlar makineleşmiş durumdalar. Mutluluk yapan, haz veren şeyler yapıp geçiyorlar. Ve mutsuz mu oldunuz? O zaman e, bu şekilde yaşamayı öğrenmeyin. Gidin soma alın diyor. Bunu devlet veriyor. Somalarda Bildiğimiz uyuşturucu haplar. Aldığın zaman mutlu oluyorsun ve bitiyor. Ve suçu cezayı bu şekilde düzelttiklerini düşünüyorlar. Ve bu somaları devlet veriyor herkese kullanıp mutlu olmaları için. Bu anlattığım ütopya görünümlü distopya aslında bir uçma örnek gibi gelebilir fakat şu anki günümüzden çok bir fark olduğunu düşünmüyorum ben. Şu anda da insanlar bu gruplara ayrılmış haldeler. Yani beyaz yakalılar, mavi yakalılar diye. Ondan sonra Afrika'daki insanlar Epsilon sınıfına olarak girebilirler. Neyse, kitabımızın en müstehcen, en kaba, en küfürbaz olarak geçen kelimesi anne kelimesi. İnsanlığın bütün şefkatin, sevginin, maneviyatın en yoğun olarak hissedildiği duyguya sahip kelime anne. Bu yüzden aslında bu şekilde kabul ediliyor. Ve bir distopya kitabı yani ne beklersin ki? Neyse ve, ve bu şartlandırmalara rağmen, bütün şartlandırmalara rağmen bunun kötü, berbat, iğrenç bir şey olduğunu beynin içine sokulmuş olmasına rağmen bir karakterimiz anne oluyor. Şöyle e, Kuluçka Merkezi Müdürü'nün eski sevgilisi, yani daha doğrusu sevgilisiydi ve beraber gezmeye gidiyorlar fakat orada öldü zannediliyor ama orada kalmış meğerse. Sonra geliyorlar ve orada Linda karakterimiz başka biriyle evleniyor ve doğum yapıyor. Ve bir John adında çocuğu oluyor. Nasıl sonrasında Bernard ve Lelina bunlara şey ziyarete, bunlar geziye gittiklerinde orada John'la karşılaşıyorlar ve şok oluyorlar. O müdürün oğlu. Sonra alıp getiriyorlar ve burada bir aslında Lelina ile John'un tam aşkını görecekken oradaki zıt karşılaşmaya görüyoruz. Lelina kuluçkalamayla yetiştirilmiş, şartlandırılmış, hipnomedyayla ve monoskileştirilmiş. Ama John ise vahşi. Yani tam olarak vahşi. Adı da vahşi olarak geçiyor. Bunların hani bir şeyini görüyoruz. Çatışmasını görüyoruz burada sınıf ayrımında. Sonrasında John zaten burada beceremiyor veya geri eski haline dönüyor. Eski yerine dönüyor. Ve burada kitap aslında bit sonu ve sonra kitap bitiyor aslında. Ama kitap sonu ben gerçekten beğenmedim. Çok yarım kalmış hissettirdi. Yani tam olarak hoşuma giden bir son olmadı. Çok havada kaldı gibi geldi. Yani şu an e, kaba taslak anlatmak gerekirse kitap bu şekildeydi. Sizin kitap hakkındaki yorumlarınızda, düşüncelerinizde, sorularınızda benimle paylaşın. Yani yorumlarda buluşalım, tartışalım.